Milan Transfer Kariyeri Sezon 2 Bölüm 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Geçen sene problem neydi derseniz bence sağ orta saha Moura ve rotasyonda sıkıntı yaşamamız. Tabi bu rotasyonda sıkıntı yaşamamızın en önemli nedeni de bütçesizlikti. Bu seneye 83 milyon euroluk bir bütçeyle başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde final istiyor yönetim. Serie A'da da lig şampiyonluğu. Ben de bu iki hedefi yapmak için sonuna kadar mücadele edeceğim diyorum. İbrahimovic'in 80 olduğunu göstererek sezona başlayalım. Balotelli'miz de burada. Fernandinho rotasyonda bu sene önemli bir topçu olacak. Tonali ilk 11'de görev alacak. Muhtemelen Salamakers'ı satacağım. Daha etkili bir oyuncu lazım bize. Bu arada sözleşmesinin son yılında olan futbolcular var. Onlarla bir görüşmeler yapalım. Kerr'i yeniledik. Romagnoli 47 alıyormuş. 55 teklif ettim. Onunla da sözleşme yenilendi. Laxalt'ı düşünmüyorum. Transfer listesine ekledim. Conti ile yola devam edecek. 2 yıl daha bizde. Borges gider. Transfer listesine ekledim onu da. En önemli futbolcularımızdan biri Tonali. O kalıyor. Kesi kalacak. Geçen sene tabi ara ara etkili performans gösterse de tam olarak ondan yararlanamadık. Pobega gidecek, transfer listesine ekledim. İbrahimovic'in son yılı. Emekli de olmuyormuş bu arada. Devam ediyor. Bu adamın sembollüğü var ya. İbrahimovic'le uzatmak isterim, uzatmıyor ama. Sonra tekrar görüşelim. Tekrar görüşelim seninle. Sağ orta saha transferini aradan çıkaralım. Manchester United ve istediğimiz topçu Mason Greenwood 50 milyon euro ilk teklif 68-200. Ole Gunnar Solskjaer'den 58-200. Biraz yükselttik. Ve bütçenin sınırlarını zorluyoruz aslında bu transferle. 61-200. Adamlar inmeyince anlaştığımız ücret 61-200. 80 versem kabul eder mi? Evet eder. Bu arada Rafael'in kiralık sözleşmesini feshediyorum. Ona ihtiyaç var. Tabi sol orta saha ya da sağ orta saha olarak kullanacağım onu. Hedef o yönde. Theo Hernandez'i göndermek istiyorum. Oradan gelecek paraya ihtiyacımız var. Onun yerine daha düşük bütçeli bir sol bek transferi gözüme kestirdim. Eğer o transferden iyi para kazanırsak Milan'ı biraz rotasyona rebuild seviyesinde bir seviyeye getireceğiz. Lucas Moura'ya teklif var. Arttırmak istiyorum. Salamakers'a yine teklif var. İki kulüpten hatta. Kimden ne kadar para koparırsak şu an. 31.600 Crystal Palace ve Saelemaekers görüşmesi. Moura'yı Barcelona reddetti 48 milyon euroyu. Sergio Roberto'ya teklif geldi ama sağ bek aramak istemiyorum. Asıl sol bekte satış lazım bize. Laxalt'ta bir takas teklifi var. Para verin abi. Takas nereden çıktı? Moise Kean artı 35.300. Juventus'un bize teklifi. Şaka gibi. Bu teklifle Hernandez'i alabileceğinizi düşünüyor musunuz acaba? Laxalt'ta 5,5 milyon euro tamam. Hernandez için 129.600.
Daha yüksek bir teklif neden gelmesin ya? Şunu arttırabilir miyiz? 10 milyon euro daha arttırsak 139 600. Abi <laughs> bunu konuştuk zaten. Ve bunu reddettim ben. 138 300. Abi yok yok, reddet. Ya ben reddediyorum bu teklifi. Sen geliyorsun tekrar bana Moise Kean diyorsun. Şaka mısın? 135 700'e Juventus'la anlaştık. İbrahimovic'e Wolverhampton ve Manchester United'dan teklif var. İbrahimovic satılmaz. 39 yaşında olsa dahi. Pobega'yı satabiliriz. Roberto'yu da engelledim. Bu arada satışlar gerçekleşti. Para kasaya geldi, 172 milyon euro. Sol bek için çoktan gözüme kestirmiştim. Manchester United'dan Alex Telles. Hernandez'i sattığımız fiyatla Telles'i aldığımız fiyat arasında uçurum olduğunu düşünürsek ve Telles transferi sonrasında da 131 milyon euroluk bir bütçe kalacak yaklaşık. Serbest <laughs> kalma bedeli koyuyorlar. Bak bunda da gol yenmeyen maç var. Onu da kaldırdık. Boş boşuna 3 milyon euro. Hakan'la birlikte oynayabilecek bir adam lazım. Oscar. Artık Avrupa'ya dön Oscar. Mümkünse. Böyle bir yeteneği Çin'de harcaya harcaya bir hal oldun. 40-400 iş yapar Oscar burada. Çünkü geçen sene Hakan'ın da katkı vermediği maçlar oldu. Oscar bu sene Hakan'ın devreye giremediği zamanlarda bence devreye girer. İlk transfer opsiyonumuz burada o. Ya Balotelli geçen sene 45 dakikalık kondisyonla oynadı. Bunu düşünmeden edemiyorum. O yüzden Balotelli bu sene düşünülmeyecek futbolcular arasında gibi duruyor ama tabii giderse. Ciro Immobile 81 milyon diyorum, 98. Arada böyle uçurum olursa onu alamayız. 83 690. Kabul etti. Sezonun ilk kupa mücadelesi Inter Milan Süper Kupa. Evet, artık İbrahimovic yedekten katkı verecek. Immobile as forvetimiz. Finale gidiyoruz. Süper Kupa zamanı. Sezona kupayla başlayalım diyorum ben. Eriksen, Eriksen, Rebic, Eşref Hakimi, Ante Rebic, Lukaku, iyi pas, Rebic, vuruş. Inter önde. Offside yok mu diye ben de baktım, vermedi hakem. Hakimi orada bomboş. Eşref Hakimi, Hakimi. TS Nainggolan'ın önüne düştü, direkten döndü. Lukaku vurdu, Donnarumma ne oluyor? Çıkaramadı. Hakimi. Eşref Hakimi. Ante Rebic. Rebic'ten pas, Nainggolan ikiledi.
Niklas Süle'den hızlı bir futbolcu Martial. Çekti topu ama Süle iyi kapattı. Neyse ki Martial önünde kaldı top. Hakan. Kesi. Tonali. Immobile. Immobile döndü vurdu. Handanovic.
19 Oscar e con il numero 7 Fernandinho.
Lukaku. Eriksen. Karşı karşıya Eriksen. Pas. Rebic.
Facciamo un bel applauso per il Milan.
Offside. Evet, sezona Inter'e kupayı kaybederek başlıyoruz. Ve tamamen transferi bitirdiğimizde söyleyebilirim. Gelenler gidenler tablo şeklinde <laughs> görüntüde. Şunu söylemek lazım. Juventus maçında da oldu. İlk golü yedikten sonra çıkarması son güncellemeyle daha zor olmuş. Sezona Milan Bologna maçıyla başlıyoruz. İlk maç ve ilk galibiyet Oscar. Tek gol attı adam. Geçen sene lige kötü başlamıştık ama bu sene daha iyi başlamak istiyoruz. İkinci hafta 2-2 bitti maç. 64'te Karamo 2 şutta 2 golü buldular. Sorunlar devam ediyor bazı durumlarda. 17. ile 3. haftada Genoa ile oynuyoruz. Haydi Immobile artık formu bul ve iyi bir şekilde oynamaya başla dedim. Greenwood ve Martial'den geldi goller. İbrahimovic 60'tan sonra oyuna girmiş. Oscar da Çalhanoğlu ile değişiyor. Tam olarak istediğim şekilde ilerliyor. Pozisyon değişikliği var. Martial sol orta saha. Şampiyonlar Ligi grubumuz da belli oldu. Milan, Lyon, Feyenoord ve Lokomotiv Moskova C grubundayız. Türkiye'den Beşiktaş katılmış. Atalantalı, Leicester'lı, Real'li grupta şu an. Zor grup. Ufak çaplı rotasyon ve Moskova deplasmanı. Şampiyonlar Ligi'ne galibiyetle başlıyoruz. İbrahimovic golünü attı. Bu sene daha sert maçlar oynayacağız. Ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde. Fikstür daha yoğun olacak. İşte onlardan biri Napoli 0, Milan 0. Hafta 5 Milan Fiorentina. Bir an önce Tonali'nin de üst seviyeleri yakalaması lazım. 3-0'lıkta galibiyet. Yine İbrahimovic golü var maçta. Immobile kötü başladı. İlk Juventus maçımız hafta 6, ikimiz de eşit puandayız. Bir galibiyet şurada mükemmel olur. Ama 3-2 kaybettik. İki tarafta 3 şut atmış. Kazanan onlar. Bu sene rakip Juventus olabilir. Ve Milan, Olimpik Lyon, Slimani forvet hattındaymış Lyon'un. Şampiyonlar Ligi'nde 3-2 onlar kazanıyor. Bir kere kaybettik mi yine başladık. Lige döndük. Spezia konuğumuz. Hızlı simüle et diyorum. 1-0'lık galibiyetle nihayet toparlıyoruz. 8 şuta 1 gol. Adamların Allah'tan şutu yoktu. Bir de şut atsalar ne olur şu maç. 1-1 biter kesin. Cagliari Milan 8. hafta Juventus kazanmaya devam ediyor. Bizim de onlara eşlik etmemiz lazım bu sene. 1-0 daha yazdık. Simon Kjær. Şampiyonlar Ligi'nde puan durumuna bakın. 3 biz, 6 Lyon, Feyenoord'da 3'müş. Feyenoord maçı geldi.
Hücum hattı rotasyona uğruyor Şampiyonlar Ligi'nde. Mecburuz buna. Ve 2-0'lık galibiyet. En azından sorun yaşamadık burada. 6. Inter'le oynuyoruz. Kaybetmememiz gereken bir maç. Ve hızlı simüle et. Milan Inter 0-0. Tamam. Yani idare edilebilir bir sonuç. Ama Juventus'un her hafta kazandığını da düşünürsek sıkıntılar olacak. Fikstür biraz sıkıştı. İkinci ile Napoli ile oynuyoruz. Karşıda Yusuf Yazıcı, Çağlar Söyüncü gibi çok çok tanıdık isimler var. 3-0'lık galibiyet. Rahat oldu bu. Hakan atılmış 9'da. Hiç hız kesmiyoruz. 10. Hellas Verona bu sefer konuk. Kim yok? Sağ orta sahada Mason Greenwood eksikmiş. Moura ne yazık ki oynayacak. Sakatlanmış Mason Greenwood. Çalhanoğlu da cezalı bu maçta. Sonuç 2-1. Immobile. Mason Greenwood iyileşti bu arada. Çok kısa süreli bir sakatlıkmış. Şampiyonlar Ligi'ne döndük. Milan Feyenoord. Bu maçı da alırsak gruptan çıkarız. 2-0'lık galibiyet. Oscar Leo bitirdi maçı. Şampiyonlar Ligi'nde 1-2'ye oynayacağız Lyon'la. Bu sene sonuna kadar götürelim. Sassuolo yine kritik bir maç. Çünkü adamlar iyi oynuyor. Arnautovic forvetleri, Kaan Ayhan'ı, Mert Müldür'ü orada görüyoruz. Locatelli var. Ve 5. sıradalar. Biz sorunsuz geçtik. Hem de 1-0 geriden döndük. Martial'le Immobile oldu gibi. Seriye devam etmek istiyoruz. 19. Kroton'la maçımız. Formu yakaladık. Form tuttuk. Şu an net olarak bu söylenebilir. Napoli Juventus maçı kritik, puan kaybedebilirler. Sıra geldi Şampiyonlar Ligi'nde Lokomotiv Moskova maçına. Hızlı simüle diyoruz. 3-0'lık galibiyeti alıyoruz. Rakibin penaltı kaçırdığını da gördük. Şampiyonlar Ligi bu sene baya baya heyecan kattı yalnız. Fikstür anlamında 3 günde bir maçımız var. Yorgun da oluyoruz bazı maçlarda. Baya yorgun çıkıyoruz hatta. 2-0'lık galibiyet. Udinese karşısında devam. Belki de son haftaya kadar gidecek şu Juventus Milan çekişmesi. Milan Benevento. Kendi evimizde 1-1. Hakan Çalhanoğlu en azından beraberliği sağlamış da ya şu istatistiklere bu puan kayıpları yakışmıyor. Çünkü Juventus kaybetmiyor. Bu sefer de Şampiyonlar Ligi için kritik maç. Beraberlik de yetiyor ama bize. Liderliği alalım, önümüze bakalım. 3-0. 15 puan Şampiyonlar Ligi gruplarında. Ve döndük lige. Milan Torino. Inter bizim önümüze geçmiş maç fazlasıyla. Hadi çocuklar ya.
Sıkıntı olmasın. Sıkıntı olmasın. Ya işte bu. Martial, Immobile oynayınca kazanıyoruz. Tamamen onlara bağlıyız bu sene. Ve bu sene de pek iyi olmayan Roma ile karşılaşıyoruz. 9'uncular şu an. Dembele gibi önemli forvetleri var. Sonuç ne? Sonuç 2-1. Sergi Roberto son saniyelerde, daha doğrusu 73'te atmış. 1-1 iken kritik bir gol atıyor Roberto. 2-1 öne geçiriyor bizi ve maçı kazanıyoruz. Mason Greenwood'dan sağ orta sahada önemli bir katkı görüyoruz. Immobile beklentileri karşılayamadı. Ve hedef Ocak. 2 haftalık ara var ligde. İbrahimovic'le sözleşme uzatma zamanı. Fernandinho futbolu bırakıyormuş bu arada sezon sonunda. Ve Rafael'i sol orta saha yapıyoruz. Ocak'ta takımda değişiklikler var. Devre arasını transfersiz geçeceğiz çünkü herhangi bir hedefimiz yok. Oyuncu satış ya da transfer anlamında. Takımı tamamen oluşturduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Milan Atalanta Ocak'ta galibiyet serisine devam. Hadi 1-0. Immobile penaltı kaçırmış. Forvet konusunda sıkıntı yaşıyoruz da adamı yeni transfer ettik. Satamayız. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimiz Borussia Dortmund olmuş. Daha kolay bir rakip beklerdim ben. Juventus'la aramızdaki puan farkı 2'ye indi. Adım adım geliyoruz derken 3 şutta 3 gol yememiz büyük başarı. Büyük büyük başarı. Neyse ki Juventus da puan kaybetti Lazio'ya. Geçen senenin şampiyonu sahneye çıkıyor. İtalya Kupası son 16. İşte biraz rotasyon yaptığımız takım kadrosu. Sorun yaşamayalım derken Brescia'ya kaybettik. Balotelli penaltı kaçırmış 51'de. Ya bu neden oluyor gerçekten bilmiyorum. 3 şut 2 tane gol attı Brescia. 90'lık kalecimiz var abi. 90. Stoper attı. Sağ bek sol bekimizi de görüyorsunuz. Bu adamlar böyle kolay her maçta 2 tane 3 tane yiyecek adamlar değil. Sistem de ofansif değil. Onu da anlamıyorum. Bu arada Inter öne geçti maç fazlasıyla ligde. Inter de girdi işin içine. Milan Napoli. Döndük lige. 2-2 bitti. Hakan. Hakan. Sorun devam ediyor. Şimdi bir kere başlayınca devam ediyor dedim ya. Hep aynısı oluyor. Bundan kurtulmaya bakacağız. Ne kadar kısa sürede kurtulursak o kadar Milan için iyi. Baktım iş iyiye gitmiyor. Bir tane basın toplantısı yapalım dedik Genoa maçı öncesinde. Çabalamak bizim görevimiz diye politik konuşalım şurada. Hazırız bu maça. Genoa Milan eksik var, Hakan yok. Oscar orada oynuyor. 4-0'da bitiyor maç. Güzel. İşte forvet gibi forvet ya. 25 maçta 6 gol atmış. İbrahimovic'in 15 maçta 4 golü var 79'da oynarken. Immobile çare olmadı. Sezon başı Immobile'yi almadan önce başka forvet seçenekleri daha vardı. Onlardan biri Agüero'ydu.
Diğeri de Luis Suarez. Ama ben yaşından dolayı biraz daha genç iş yapabilir diye Immobile'yi aldım. Beklediğim performans kesinlikle bu değildi Immobile'den. 3-1. Biraz gaz vereyim ki gol atsın adam. Transfer. Ocak transferi bitiyor. 18. lige oynuyoruz. Hataya yer yok. Çünkü Juventus devam ediyor. Biz de hata yapmaya devam ediyoruz. Bologna 2, Milan 2. Evet. Juventus 58, Milan 52. 6 puanlık fark. Sampdoria maçımız var 10. Artık yenmemiz lazım ya. Yenmemiz lazım artık. Niye böyle oluyor sürekli? Bu kadar iyi oynayıp ligi kaybetmek üzereyiz. Adım adım. Şunu söylemem lazım. Lig karıştı. Lazio ile oynuyoruz. Onlar da devreye girdi. Yine fosforlu yeşille karşımıza geldiler. Milan Lazio, Yusuflu, Çağlarlı rakip. Ve 1-1 bitti. 3 maç üst üste berabere kaldık. Neyse ki Immobile oynamaya başlamış. Böyle bir forvetimiz vardı. Şampiyonlar Ligi son 16. Dortmund Milan. Alan Sancho. Hatta sistemi biraz ileri atmışlar. 2-0'lık galibiyet Martial. Şampiyonlar Ligi'nde güzel oldu bu. Inter Milan. Hafta 26. Yenersek önlerine geçiyoruz. Bunun artık şakası yok. Çok kritik. Sonra da Juventus maçımız var. Önce şu maçı alalım, sonra Juventus'u düşüneceğiz. Immobile. Oyna abi. Oynarsan işler değişir. Birinci ile oynuyoruz. Ve oynayacağım. Yani o inisiyatifi alıyorum şu an. Milan Juventus başlasın. Kendi evimizde San Siro'da o kadar kritik bir maç ki. Immobile kaçtı. Immobile vur. Immobile Szczesny. Neyse ki bir şey vermedi. Orada gider bir de penaltı çalar. Hakem sonra uğraştır. Kontrayla geliyoruz Kesi. Kesi ile pas güzel. Immobile vur. Attı golü. Ciro Immobile. San Siro'da gol var. Immobile, Hakan. İyi paslaşmalar. Tonali, Hakan, Szczesny. Ronaldo, Sandro. Orta bizde. Derken Simon Kjær'den büyük hata. Neyse ki Donnarumma. Direkt sonuca geçiyorum. 1-0'ı alıyoruz. Juventus maçının son dakikalarında bu arkadaşın şarjı bittiği için o maçın son 3-4 dakikasını simüle edip geçtik. Fark 4 puana indi. Artık işler daha da kızışıyor. 7. Fiorentina ile oynayacağız. Ben önce gideyim basın toplantısında moralleri arttırayım. Sonrasında da maça bakacağız. Grazie ragazzi diyorum. Artık maça geçelim hadi. Fiorentina Milan.
Takım kadrosu artık uyumunu sağladı. Formdalar ve 5-1 ile rakibi dağıtıyoruz. 8 tane şut atmış takım. Çalhanoğlu ve Immobile müthiş oynamışlar. Harika bir maç. Harika bir maç. Geliyoruz Juventus. Ve Şampiyonlar Ligi'ne döndük. 2-0'ın rövanşında Milan Borussia Dortmund. Turu burada sorunsuz alalım. Haaland'lı Sancho'lu Dortmund'u burada elemek kolay olmasa da bunu başarmayı bildik. 1-0 kaybediyoruz. Tur bizde. Haaland'ı erken çıkarmışlar bu arada. Ligde puan kaybetmeye tahammülümüz yok ama Juventus da kaybetmiyor. Böyle bir durum da var. 4-0 yenmişler son maçlarını da. Udinese maçıyla devam ve 1-1 bitti işte. Bunu yapmamamız gerekiyordu. Ne yazık ki ligde yine havlu atmak üzereyiz. Gerçi daha çok hafta var ama yine de işler kötü gidiyor. İşte Nisan ayı fikstürü. Kroton maçıyla başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde bir başka Alman kulübü Leipzig'le oynayacağız. Kroton 20. Yendik yendik. 3 puan lazım. 2-0'lık galibiyet. Immobile ve Martial attı. Yalnız yine Çalhanoğlu Fernandinho değişikliği beni benden aldı. Abi yanlış bölgelerde bu arada Juventus puan kaybediyor Napoli'ye karşı. Milan Leipzig ilk maç. İtalya'da rakibe baktım. Gomez ve Borre hücum hatları. Hadi. 3-0. Alman kulüplerine Şampiyonlar Ligi'ni dar etmeye devam ediyoruz. Greenwood, Immobile ve Martial. Hücum hattı istedikleri zaman oynuyorlar. İşte puan farkı 4'e indi. Destansı bir geri dönüş yapmamız lazım ligde. 4 puanlık fark. Önümüzde Cagliari maçı var. 3 puanı cebe attık. Zor oldu. 83'te fark 1'e inince maçın gitme tehlikesi vardı. Rok atılmış Cagliari'den. 3 puan daha. Ve Almanya'dayız. Jovic bu sefer forvette, Leipzig'te. Ama bize sökmez diyoruz. 2-1'lik galibiyet. Immobile bir penaltı kaçırmış. Onu da atsa bir 3 daha yapacaktık, olmadı. Yarı finaldeyiz. İki Alman kulübü eledik. Sıradaki kim? Sıradaki gelsin hatta. Bu arada Juventus'ta puan farkı 2'ye inmiş. Son haftalar inanılmaz olacak. İnanılmaz ligde. Şampiyonlar Ligi rakibini görüyoruz. Atletico Madrid. Yalnız diğer eşleşmeyi de merak ettim. Ona bakmak istiyorum. Çünkü sanki orada daha kolay bir rakip var. Evet, Marsilya varmış orada. Marsilya'yı biz çekseydik daha iyi olurdu. Nerelerden geldik biz? Adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. 3 puanı yazalım. Devam edelim yola. Aynen öyle. 2-1'lik galibiyet, Spezia'yı yendik. Juventus bir puan kaybı daha yaparsa o zaman gelin görün ligi. Ve Juventus o puan kaybını yapıyor. 73 puanla Milan şampiyonluk yolunda yeni bir adım atmış oluyor. Haberlerde de çıktık zaten.
Öne geçtik. Nereden geldik be? Nereden geldik gerçekten? Bu arada İbrahimovic forvette. Yani cezalı Immobile ama 2-0'lık galibiyet. Kesi, Tonali, Torino'ya şut dahi attırmadık. Bu arada Juventus kötü gitmeye devam ediyor. Bir kere daha puan kaybettiler. Rakibimiz şu an Inter ve Lazio gibi görünmekte. 4 tane takımın şampiyonluk için çok büyük iddiası var. Hadi otomatiğe bağlayın. Kayıpsız geçmemiz lazım. 3-0. 3-0 işte bu. Rakiplerin puan kaybını bekliyorum. Inter kaybetmemiş 3-1 Genoa'ya karşı. Şampiyonlar Ligi finali için son bir adım. Rakip Atleti. Felix Suarez, hücum hatları değişmemiş. Ve 2-0'lık galibiyet geliyor Immobile. 2 tane attı, final için büyük bir adım attık. Takım benim beklediğimden çok daha iyi form tuttu ve iyi gidiyorlar. Evet, puan durumu ligde 79, 77, 76, 75. Bu maçı da kazanırsak Nisan ayında galibiyet serisi yapmış olacağız. 0 puan kaybıyla müthiş bir iş başarmış olacağız. Conti bugün sağ bekte, cezalı bir sağ bekimiz vardı. Roberto. Milan Sassuolo dedik. 4-0 Hakan Çalhanoğlu. İnanılmaz işler yapmaya başladılar bu arada. İşte Mayıs ayına geldik. Son ay 3 tane lig maçımız Roma, Atalanta ve Hellas Verona. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde final istiyoruz artık. Rövanş. Son bir adım kaldı. Çalhanoğlu çok yorgunmuş ama bunu yapar ya. Bugün golü var Çalhanoğlu'nun. İnanıyorum. 1-1 bitiyor, finaldeyiz. Çalhanoğlu gol atamadı. Greenwood'dan geldi tek gol. Döndük lige. Juventus 81 ile hemen arkamızda. Hellas Verona rakip 14. İşler kızışmaya başladı. Ve 2-0'lık galibiyet daha geliyor. Son 2 haftaya gidiyoruz. Inter puan kaybediyor. Inter 1, Atalanta 1. 4 puanlık fark oldu. Atalanta'yı yenersek şampiyonluğumuzu ligde ilan edeceğiz. Hızlı simüle et diyorum. Geliyor mu? 2-1 kaybetti. 2 şut 2 gol ve son haftaya kalıyoruz. Gerçekten olacak iş değil bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde de finalin adı Bayern Münih Milan. Ligde Milan Roma maçı. O kupayı kaldırdığımızı görmek istiyorum. Hem de yani puan kaybında olası bir mağlubiyette üçlü avaraja girme ihtimalimiz bile var. Milan Roma maçını oynayalım. San Siro'da şampiyonluk maçına çıkıyoruz. San Siro yıllar sonra şampiyonluk görmek istiyor Milan adına. Sempre Milan ve bugün rakip Roma. Pellegrini. Pellegrini, Mkhitaryan, Roma golle başlıyor. İyi geldiler. Bu işleri değiştirecek. Sol tarafta kaçan var. Hakan orayı gördü. Martial attı topu. Anthony Martial. Bir orta. Eric Dier. Immobile. Hakan'ı koşu yoluna. Hakan vurdu. Pau Lopez. Hakan orta. Ve Immobile. Hakan'dan asist, Immobile'den gol. 1-1.
Keside kaldı Hakan. İyi pas. Immobile. Immobile. Milan öne geçiyor. Pas Hakan'a. Hakan. Hakan. Hakan çekti. Hakan vurdu, out. Ciro Immobile. Immobile. Şimdi Hakan. Hakan vuruş geldi. Pau Lopez korner. Pedro çekti. Pedro geriye, Spinazzola orta yaptı. Karşıladık. Atak devam. Pellegrini'den iyi pas. Mkhitaryan iyi döndü. Kesi dokundu. Mkhitaryan'ın önünde kaldı ama. 2-2. Eric Dier topun başında. Veretout da geldi. Vuruş geldi. Donnarumma. Sandro Tonali. Tonali ile gidiyoruz. Tonali verdi pası. Oscar orada kaçan. Anthony Martial. Martial bitirdi mi? Oho, Smalling son anda müdahale. Martial ortayı yaptı. Kafa Ker'den. Pedro. Oscar. Vuruş geldi Oscar'dan avuta. İtalya'da yeni bir şampiyon var artık. Bugün goller Immobile'den ve Mkhitaryan'dan geldi. 2-2 bize yeterli sonuçtu. İstediğimizi başardık. Bugün kupayı kaldırması için son 5 dakikada onu oyuna almıştım. Kaptan İbrahimovic, Serie A şampiyonu Milan. Sezonun son maçı, Şampiyonlar Ligi finali, Bayern Münih Milan. Sergio Roberto'nun döndüğünü görüyorum. Formaları da ayarladık. Bundan sonrası oyuncularda. Sadece 2 sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi finaline geldik. Bu önemli bir başarı. Arsenal transfer kariyerinde finalde penaltılarla kaybetmiştik. Bu sefer aynısını yaşamayalım. Martial ortaya döndü. Martial. Şimdi Immobile Hakan'a. Hakan vuruş geldi. Golü de attı finalde. Hakan Çalhanoğlu. TS pil bitti TS'in ortaya döndü. Immobile. Şimdi Tonali. Sandro Tonali sağ taraftan Roberto kaçtı. Roberto ortaladı. Vuruş geldi. Immobile ikiledi. Milan 2 Bayern 0. Tonali top bizde. Roberto. Şimdi Tonali'nin önüne. Tonali müthiş pas attı Mason Greenwood'a. Greenwood getiriyor. Greenwood. Greenwood verdi pası. Immobile üçledi. Rahat bir finale doğru gidiyoruz. Tonali araya girdi bu arada. Greenwood Hakan'a. Hakan Roka'dan döndü. Atak devam ediyor. Greenwood. Greenwood. Şimdi vuruş. Neuer. Maguire, Goretzka ve 3-0 kazanıyoruz. Ligde olduğu gibi Şampiyonlar Ligi'nde de kupayı İbrahimovic kaldıracak. Yine son dakikalarda oyuna girdi kaptan. Bunu hak ediyor çünkü. Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir zafere ulaştık.
Kupa Milan'ın. Ligde zafer, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk. Bu arada puan tablosu 86, 85 ve 85 şeklinde bitmiş. En iyi avarajlara Juventus'la biz sahipmişiz. Ligin en fazla gol atan takımı onlardı. En az gol yiyeni Inter'miş. Takıma dönüp baktığımızda önce gelişimleri göstermek istiyorum. Artı 5 var orada, Sandro Tonali müthiş gelişti. Artı 3'lerimiz vardı. Hakan 84'e yükseltti kendini. Greenwood 85'i gördü ve İstatistik anlamında da Martial muazzam oynadı. Immobile golcülük anlamında çok iyiydi. Greenwood iyiydi. Hakan asist anlamında, gol anlamında da çok iyiydi. Özellikle geçen seneyi kıyaslarsak Alex Telles sol bekten müthiş katkı verdi. Simon Kjær 4 golle oynamış. İbrahimovic'in 18 maçta 4 golü vardı. Takım genel olarak mükemmele yakın oynadı. Donnarumma'nın da 2 asisti varmış. 28 maçta gol yemedi. Bırakırken en değerlimiz Gianluigi Donnarumma 123 milyon euro. Ligde gol kralı Ronaldo olmuş. Immobile 3, Martial 4, Greenwood 8. Asist kralı da Ronaldo. Martial 2. olmuş burada. Hakan Çalhanoğlu da vardı 7. sırada. Ve gol yemeyen maç sayısında Donnarumma 19'da liderdi. Ve Milan transfer kariyerinin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.